Jel kullanabilirsin. Selam Uzge. Çünkü onlar gerçekten iz giderici kremlerdir. Bıçak izi, yara izi, sivilce izi, hatta eski jilet izi bile. Arkadaşım çok, çok ihtiyacım var ablacığım demiş. Kesinlikle Noskar krem kullanın. Noskar krem. Hatta ben size göstereyim iz giderici kremleri. Ama rica ediyorum sizden takip ve ara ara hediyeler gönderin lütfen. Çünkü ben gerçekten hediyelerle varlığınızı hissediyorum. İnanın öyle. Yani bir tek şurada hediye sabitlemeyi biliyorum. Ve bir de şurada takipçi sayısına bakmayı biliyorum. Daha hiç kimse <laughs> takip etmemiş herhalde. Lütfen takip edin, beğenin, paylaşın ve ara ara hediyeler yollayın. Çok teşekkür ediyorum. Beğenilerle bile varlığınızı hissettiriyorsunuz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Cilt beyazlatmak için Noskar krem kullanın. Evet, ders çalışıyorum ben. Ders sizin için resmen ders çalışıyorum. Bu arada size şeyi göstereceğim. İz gidericileri sevgili Yasmin.